Ticaretin durgunluğu, ekonominin daralması, vatandaşların alım gücünün düşmesi ve en önemlileri temel gıda maddelerinin fiyatının yükselmesi. Tüm bunlara dolar kurundaki dalgalanma neden oldu. Hükümet ise bu dalgalanmayı durdurmak için ne kadar çaba sarf etse de başarılı bir çözüme ulaşmadı. Tüm bu sıkıntıların ortasında en çok etkilenen vatandaş oldu. Eski hükümet döneminde dolar kurunun yükselmesine neden olan sebepler bugün bitse de hükümet doları eski fiyatına döndürmeye niyetli görünmüyor.
Doların kalkmağı çok tesir etti esnaf kısmına. Millet şaş kalıp bu maişetin elinde. Bilmir bu alem niye etsin. Siz görün bu pazarın halın. Bilmir bu alem neye, neye yetirsin, neye ulaştırsın. Bu pazarı öldürdüler. Dolar kalkmağıyla bir anı bir kalkıp bir doğrulavın, vazı doğrulavın ne belavuzdu. Bakın bu bu memleketler etrafımızda bakın nece yaşır. Milletin nece yaşatırlar. Ne belavuzdu. Hep bir şeyimiz var. Neftimiz var, bütün varidatımız var Irak'ta.
Vatandaşlar dolar dalgalanmasını durdurmaya yönelik hükümetin kararlarını eleştirdi.
Her şeyin üstüne zam gelip. Şimdi mesela adı nedir? Varaka kalkıp. Mesela gelek ete. Et bundan evvel on iki bin liraydı. Şimdi et on, on altı bin, on yedi bin liradır.
Bir kilo tamata beş yüz idi, indi yedi yüz elli. Bir kilo patata beş yüz idi, olup bin dinar. Bir tüp kelle iki yüz elli idi, olup yedi yüz elliye.
Yani bu halde bütün şeylere tesir ediyor.
Hapset. Fit tesir edibdi. Milletin maişetine tesir edibdi.
Dolar dalgalanmasından etkilenen en büyük kesim geliri düşük aileler oldu. Bu kesimin büyük bir kısmı son zamanlarda yoksulluk seviyesine düştü.
Vallahi mutalaba nedir? İşte doların səhrini endirsin. Bundan fazla bir şey istədiyimiz yoxdur. Bazar işte aləm zəhmət çəkir.
Mutalabamız, mutalabamız dolar ensin. Meşari açtılar. Ee, bu gençler işlesinler. Fi sebil teşhir etmesin eve.